İyi pazarlar, bugün raklet yapıyorum. Bu peynir ismi raklet, yemeğe de raklet deniyor. Bu da raklet makinesi. Rakleti İsviçre'de test ettim. Önümde peyniri eritecekler sandım. Eritmediler. Dedim ben evde yaparım. Patateslerimi soydum. Şu an haşlanıyorlar. Bu adamlar bunu böyle yiyor. Oluyor mu? Bak bunları böyle dilimle satıyorlar. Bildiğiniz şu mumlardan. Onları şöyle koyuyoruz buraya. Güzel cenek. Oğlum kilise mumları gibi oldu lan. Rakle Fransızca kazımaktan geliyor efendim. Oh yeah. Yani güzel erimiş mi? Bence erimiş. Hmm. Hmm. Peynir eritmişler. Buna da yemek ismi demişler gibi düşünebilirsiniz. De geleneksel olarak rakletleri yarım peynir şeklinde ateşe tutarak eritiyorlar. Yani mıhlamaya benziyor ama mıhlamada tereyağı ve mısır unu var ekstra olarak. Kızarmış ekmek de değilmiş ha. Trüf ne kadar güzel kokuyor. Fatih'in gemileri kaydırdığı gibi. Her şeyin trüfü nasıl daha iyi? Ben bunu devam. Raklet beni akşamüstü gölgem uzarken.